Yine.
Yine birbirimizi anlamadığımız bir dönemdeyiz diyelim.
Çok ince ifade ettin. Eğer iş yüzündense devam ettiğin sürece bunlar olacak biliyorsun değil mi?
Biz iş konusunu konuştuk. Bu sefer farklı yerdeyiz.
Yeni bir meseleniz var demek.
Pek dertleşme havasında değilim biliyor musunuz?
Fırat Bey, Fırat Bey. Ben hazırım, çok pardon. Fırat Bey.
Hadi bakalım.
Bir şey mi soracaktın sen Fırat'a?
Yo. Ne söyleyeceğim ki Fırat'a?
Onun da psikolojisi hiç iyi değil biliyor musun? Yani düşünsene ben bu kadar dağıldıysam kim bilir o ne hale geldi.
İşi gücü var onun. Atlatır. Oyalanır işiyle.
Acaba ben o yüzden mi atlatamıyorum ya?
Anlamadım.
İşi gücü var Fırat'ın, oyalanır işiyle dedin ya. Benim senden ve tabii oğlumdan başka sarılacak bir şeyim yok ki. Sen işe gidiyorsun, Mert okula gidiyor. Ben bütün gün hiçbir şey yapmadan böyle duruyorum burada. E bak Nur bile bir şeyler yapıyor. Şaka maka manken oldu. Çalışmak kadını güçlendiriyor ya. Yani görüyorum işte Nur'un buraya ilk geldiği günleri hatırlıyorum. Böyle ağzı var dili yok bir kızdı. Şimdi oturması, kalkması, konuşması bile değişti. Yani gerçi işi gereği, kızın mesleği gereği değişti kız yani. Değişmesin de ne yapsın? O değişmesin ben mi değişeyim sonuçta?
Yeter. Yani yeter İclal.
Tamam ben oyaladım değil mi seni? Özür dilerim. Tamam.
Ya kusura bakma. Şirkette bekliyorlar beni. Geç kaldım biraz. Ama bu benden ve Mert'ten başka hiçbir şey yapmama konusunu konuşacağız. Tamam mı? Konuşmalıyız.
Tamam konuşuruz, ben beklerim seni. Hadi geç kalma sen işine git.
Tamam.
Bugünkü toplantı önemli.
Tabii canım, çok önemli. Resmen Sancaktar Kozmetik'i göreceğiz ya. E artık bugün birkaç eşantiyon bir şeyler verirler.
Bugün kampanyanın ilk filmi için ürünlere uygun mekan seçeceğiz.
Nurcuğum duyuyor musun? Sana konuşuyor Fırat Bey. Eh bakalım yolculuk hangi stüdyoya?
Alacağımız brief'e göre.
Yiğit.
Ne yapıyor bu ya?
Resmen yolumuzu kesti.
Gel diyor galiba. Siz gidin o zaman. Yiğit beni bırakır.
Çok romantik gerçekten.
Ne oluyor Yiğit?
Tak kemerini. Çok zorluyorsun beni, çok.
Hadi bakalım.
Yiğit, ne oluyor söyler misin artık?
Zorlanıyorum ben, zorlanıyorum. Beni çok zorluyorsun.
Neyi zorluyorum Yiğit? Ne yaptım ki ben şimdi?
Yoruldum Nur, yoruldum. Karımı gazetede adamın tekiyle görmekten, zırt pırt televizyonda karşıma çıkmasından yoruldum, bıktım usandım.
Dün gece o reklam filmini seyrederken aklımdan geçen tek şey kaybettiğimiz bebeğimizdi. O film sadece yaşadığım acıyı hatırlattı bana.
Sakın Nur, sakın. Sakın bana varlığını bile benden sakladığın bebeğimizle duygu sömürüsü yapma.
Duygu sömürüsü mü Yiğit? Dün gece bunu seninle paylaşmak istedim. Ama bana söylediklerin yüzünden kendimi tuttum. İyi ki de tutmuşum. Çünkü o reklam filminde sen karını gördün. Sana kafa tutup sana rağmen bir şey olan karını.
Heh, işte bu. Bir şey olmak. Senin anladığın tek şey bu. Bir şey olmak. İşinde, gücünde, derdinde bu. Bir şey olmak. Ne yani? Televizyona çıkıp boya küpü haline aldığında mı bir şey olduğunu zannediyorsun sen? Heh?
Peki ne olmamı isterdin Yiğit? Ha? O çitlikte dört duvar arasında, senin toprağında, senin eski karın gibi sadece seni düşünüp seni beklememi isterdin değil mi?
Ha, yeter artık ya. İclal, iclal, iclal. Bıktım ya. Bıktım, vazgeç şundan. Vallahi ezberledim her şeyi.
Sen benden duyduklarından değil, beni ona benzetememekten bıktın.
Saçmalamanın ötesine geçiyorsun artık. Dikkat et.
Asıl sen dikkat et Yiğit. Çünkü ben İclal değilim. Aşkımdan aklımı kaçırsam bile sana teslim olup senin emrindeki kadın olmayacağım.
Tamam, bin arabaya. Bin. Bu konuşma burada bitmiştir.
Ben daha bitirmedim.
Aman bitirsen şaşardım zaten.
Sen o kocaman egonla bana çelme takmaya çalışsan bile ben inadına ayaklarımın üzerinde duracağım. Elimi tutacaksan böyle tutacaksın Yiğit. Ben senin toprağında ayaklarımı yere bastığım sürece tutacaksın ellerimden.
Ya bak şimdi insanlık bende kalsın derdim. Buralarda böyle kalma, seni eve götüreyim derdim ama maazallah ayakların falan yerden kesilir. Aman kesmeyelim ayaklarını yerden.
Gazla gazla. Hemen git böyle, bırak beni burada. Senin tek derdin benle zaten, benle, benle. İşimi yapıyorum diye eziyet çektiriyorsun bana. Of. Sen var ya var ya. Sorun bende. Bende, bende. Alo. Kozan Çiftliği civarında bir taksi istiyorum ben. Çiftliğe değil, civarına dedim işte. Evet evet, ormanın o tarafa gönderin. Ben orada bulurum zaten. Of of. Göreceksin sen ayaklarımın üstünde durmayı.